Merhaba sevgili arkadaşlar. 13. bölümle karşınızdayım. Biliyorsunuz geçen ders P sesine bakmıştık. Bugün M sesine bakacağız hep birlikte. Şöyle bir M sesini yeniden kendimizce bir bırakalım kendimizi, bir çıkartalım bakalım nasıl çıkıyor. M, M. Ne oluyor arkadaşlar M sesi çıkarken? İki dudak birbirine yapışıyor. M, sürtünmeli olarak M ünsüzü çıkıyor değil mi? M, M, M. Dudakların açılıp kapanmasıyla bakın M. Ve arka damağın alçalarak sesin burun ve sinüs boşluklarını titretmesiyle ortaya çıkıyor. M, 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 Ma, M, M, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü. Ma, M, M, Mi, Mo, Mö, Mu, Mü. Evet, güzel. Şimdi her ders yanımızda olmasını istediğim, hani avadanlıklarımız var, çalışma avadanlıklarımız. Neydi o? Biri mantar, diğeri de kurşun kalem. Onlar umarım yanınızdadır. Şimdi yeniden alıştırmalarımıza bakacağız. Alıştırmalarımızı birlikte geçeceğiz. 46. sayfada ilk alıştırmayı yine ağzıma mantar takıyorum dişlerimin arasına ve o şekilde başlıyorum.
Mehmet'in mercan tesbihini imamelemeli mi, imamelememeli mi?
Kolay gibi görünüyor ama zor. Mehmet'in mercan tesbihini imamelemeli mi, imamelememeli mi? Evet, siz de yaparsınız. Nasıl yapacaksınız? Mantar veya kurşun kalemi ağzınıza koyarak.
Mehmet'in mercan tesbihini imamelemeli mi, imamelememeli mi?
<laughs> Evet, aşağıda bir tane daha var. Onu da yapalım isterseniz. Yine ben mantarı ağzıma takıyorum, dişlerimin arasına koyuyorum.
Marmara'daki karmarişli mermerciler mermerciliği meslek edinmişler ama Mamak'taki mamacılar manyetizmacılıkla marmelatçılığı meslek edinememişler.
Ve mantarı ağzımdan çıkarıyorum. Ağzım nasıl rahatlayacak göreceğim. Marmara'daki karmarişli mermerciler mermerciliği meslek edinmişler ama Mamak'taki mamacılar manyetizmacılıkla marmelatçılığı meslek edinememişler. Evet sevgili arkadaşlar, sizler de kalemle ve mantarla, yani şarap mantarıyla ağzınızda bunları takarak bu alıştırmalarımızı yapabilirsiniz. Bugün M sesine baktık. Aşağıda yani 46. sayfamızda birkaç tane daha alıştırma var. Onları da siz tekrar edersiniz artık. Önümüzdeki ders yine dudakta ama diş yardımıyla şekillenen iki ünsüze belki göz atacağız. V, F. Önce V, sonra da F. Önümüzdeki derse kadar hoşça kalın arkadaşlar.